Hazırsanız başlıyoruz. İnsanlar geçtiğimiz yüzyıllarda madeni paraların kenarlarına tırtıklar eklemiştir. Çünkü eskiden dolandırıcılar madeni paraları tıraşlayarak yeni paralar elde ederdi. Tırtıkların eklenmesiyle birlikte tıraşlama yöntemi de tarihe karıştı. Şarj kablolarındaki küçük silindirlerin adı ferrit çekirdektir. Bunlar elektromanyetik paraziti önlemeyi sağlayan manyetik demir oksitlerdir. Kısacası bilgisayarınızın güvenle şarj olmasını sağlar. Kot pantolonların küçük ceplerinin saat koymak için yapıldığını biliyoruz. Peki üzerinde bulunan küçük düğme benzeri şeyler ne işe yarar? Bunlara perçin adı verilir ve kumaşı bir arada tutmayı sağlar. Perçinler kotun yırtılabilecek noktalarını sağlamlaştırır. Bazı sırt çantalarında bulunan küçük deliklerin amacı buraya fazladan eşya bağlamaktır. Bağcıklarınızı buradan geçirebilir ve ayakkabılarınızı sırt çantanızda rahatça taşıyabilirsiniz. iPhone kamerasının yanındaki minik nokta mikrofondur. Video çekerken daha iyi kaliteli ortam sesi kaydetmenizi sağlar. Mac'lerdeki Spotlight özelliği dosya ve uygulama aramanın yanı sıra hesap makinesi olarak da kullanılabilir. Çözmek istediğiniz matematik sorusunu yazmanız yeterli olacaktır. Spotlight ayrıca dahili sözlük verisi kullanır. Arama kısmına herhangi bir kelime yazarsanız karşınıza onunla ilgili bilgiler çıkacaktır. Bir şişe çiçek yağının kapağının içinde parmağınızla kolayca çekip çıkarabileceğiniz bir tıpa vardır. Bu tıpayı çıkardıktan sonra çöpe atmayın. Bunun yerine akış miktarını kontrol etmek için şişeye ters şekilde tekrar takabilirsiniz. Klavyedeki F ve J harflerinin üzerinde parmaklarınızın yazarken yerini belirleyebilmesi için tırtıklar bulunur. İşaret parmağınız bu tuşlardan birinde olduğunda diğer harflerin yerini kolayca bulabilirsiniz. Yürüyen merdivenlerin kenarındaki fırçalar ayakkabılarınızı parlatmak için değil, güvenlik önlemi olarak yapılmıştır. Buradaki küçük kıllar ayakkabı bağcığınızın ya da kıyafetlerinizin yürüyen merdivenin dişlilerine sıkışmasını önler. Birçok kapı kulpu pirinçten üretilmiştir. Bu metal mikroplarla savaşma konusunda etkilidir. Bakteriler bu pirinç yüzeyde çok fazla çoğalamaz. Umumi tuvaletlerin tamamen kapalı olmamasının bir sebebi vardır. Kapıların alt kısmındaki açıklığın amacı kişilerin bir an önce buradan çıkmasını sağlamaktır. Bu tasarım sayesinde bu yerlerde pek kuyruk oluşmaz. Pet bardakların kapağını bardak altlığı olarak kullanabilirsiniz. Bu sayede masayı ıslatmadan içeceğinizi sabit tutabilirler. Fakat kapağı ters çevirmeyin. Bardağın üstünde nasıl duruyorsa masaya da o şekilde yerleştirin. Bir trafik kazası nedeniyle arabanızda mahsur kaldıysanız ve kapıları açamazsanız çıkabilen koltuk başlığının ucundaki demirlerin yardımıyla camı kırabilirsiniz.
Pet şişelerin kapağının altındaki plastik kısmı hatırlıyor musunuz? Bu minik gereç şişenin içindeki vakumu koruyarak içeceğinizin gazının kaçmasını önler. Hayatınızda en az bir kere bile olsa mikrodalga fırının başında yemeğin olmasını izlemişsinizdir. <laughs> Biliyorum, heyecan verici bir görüntü. Peki buna rağmen tasarımcılar neden kapağı böyle tasarlamıştır? Siyah ızgaralı filmin amacı elektromanyetik dalgaların dışarı kaçmasını önlemektir. Asma kilitlerin yanındaki küçük deliğin amacı kilidin içindeki nemin tahliye olmasını sağlamaktır. Ayrıca asma kilidin sıkışması ya da paslanması durumunda bu delikten içeri yağ dökmek sorunu çözecektir. Golf topunun üzerindeki minik girintilerin amacı iyi bir aerodinamik sağlamaktır. Tasarımdaki bu girintiler topun daha uzağa ve dengeli şekilde gitmesine yardımcı olur. Bazı bardakların altında halka şeklinde bir çıkıntı vardır. Fakat bu halkanın bir kısmı boştur. Bunun amacı bulaşık makinesinde yıkandığında üzerinde su birikmesini önlemektir. Güneş gözlüklerinin ilk kullanım amacı günümüzdekinden çok farklıydı. Bu gözlükler kutup keşifleri sırasında kullanıldı. Alabildiğine uzanan beyaz karlar tıpkı parlak bir flaş ışığı gibi gözlerinizi kamaştırabilir. Kaşifler karşılaştıkları sorunu aşmak için eşsiz bir keşfe imza atmışlar. Bir tişörtü valizinizin içine koymaktan başka onu koruyucu bir katman olarak da kullanabilirsiniz. Kullanmadığınız eski bir tişörtü valizinizin üzerine giydirirseniz streç filmle sarmakla zaman harcamanıza gerek kalmaz. Gömlek yakasının arkasında bulunan düğmenin amacı kravatınızı yakanın altında tutmaktır. Günümüzdeki kravatlar çok daha ince olduğu için insanlar bu özelliği artık pek fazla kullanmamaktadır. Buna rağmen düğme hala dekoratif olarak varlığını sürdürmektedir. Şimdi de kravatın nasıl ortaya çıktığına bakalım. Kravat 17. yüzyılda Avrupa'da kıyafetlerin yakasını sıkılaştırmak amacıyla ortaya çıktı. Daha sonra zamanla kraliyet toplantılarının vazgeçilmez bir aksesuarı haline aldı. Şapkalardaki şirin ve yumuşak pomponlar aslında günümüzden birkaç yüzyıl önce icat edildi. Bu icadın sahibi ise başlarını alçak gemi tavanına çarpmaktan sıkılan denizcilerdi. Birçok ahşap askı sedir ağacından yapılır. Çünkü bu ağaç giysilerinizi yemeye bayılan güveleri uzak tutan doğal bir yağa sahiptir. Ampulün küre şeklinin sebebi ışığı eşit şekilde dağıtmasıdır. Ayrıca bu tasarımı sayesinde üretimi daha ucuz ve kolaydır. Yeni kıyafetlerinizin içinde hiç kumaş parçaları buldunuz mu? Bunlar aslında yama için değildir. Yıkama öncesi test örnekleridir. Bu parçaları çamaşır makinesine atabilir ve yıkama sonrasında her şey yolundaysa kıyafetlerinizi güvenle yıkayabilirsiniz. Tavan vantilatörlerinin yaz ve kış olmak üzere iki modu vardır. Kış modunu açmak için üzerindeki tuşu ileriye, yaz modunu açmak için de geriye doğru çevirmeniz gerek. Vantilatör yaz modundayken havayı aşağıya doğru iter, kışınsa yukarıya doğru çeker.
Birçok insanın banyosunda bir pompa vardır. Filmlerde bu gereçle tuvalet açılır. Fakat aslında pompanın amacı lavabolardaki tıkanıklığı gidermektir. Tuvaletler için farklı bir gereç kullanmalısınız. Fırının altındaki çekmecenin amacı tencere ve tavalarınızı saklamak değildir. Buraya hazırladığınız yemekleri koyabilir ve diğer işlerinizi hallederken ya da arkadaşlarınızı beklerken sıcak kalmalarını sağlayabilirsiniz. Paket halindeki patlatmalık mısırları mikrodalga fırında patlattıktan sonra paketin altındaki küçük boşluğu kullanmayı unutmayın. Bu boşluk sayesinde patlamamış mısırları bir tabağın içine dökebilirsiniz. Tanelerin hepsi boşluktan kolayca çıkacaktır. İnsanların neredeyse hepsi seyahat yastığını yanlış şekilde kullanır. Genellikle iki ucu ön tarafa bakacak şekilde başlarının altına yerleştirirler. Yastığı ters çevirin. Böylece destek kısmı çenenizin altına gelecektir. Uç kısımları ise başınızın arkasında kalacaktır. Başınızı öne doğru eğdiğinizde boynunuzun daha rahat bir pozisyonda olduğunu hissedeceksiniz. Şimdiden iyi uykular. Mıknatısların at nalı şeklinde olmasının sebebi manyetik gücünü arttırmaktır. Mavi kısım güney kutbunu, kırmızı kısımsa kuzey kutbunu gösterir. İki kutup aynı anda çalışır ve çekimi artırır. Müthiş havacılık tasarımları sayesinde uçakların çoğu motorlarının hiçbiri çalışmasa bile uzun mesafeler kat edebilirler. Roger Bacon 1268 yılında Avrupa'da ilk kez teleskop lenslerinin optik amaçlar doğrultusunda kullanılmasından bahsetti. Ancak bu dönemde çerçevelere yerleştirilmiş büyüteçler hem Avrupa'da hem de Çin'de okumak için yaygın şekilde kullanılmaktaydı. Bu yüzden bu teknolojinin doğudan mı batıya yoksa batıdan mı doğuya gittiği hala tartışılmaktadır. Kendinizi bir teknede denizin ortasında kaybolmuş şekilde bulursanız balık tutmayı deneyebilirsiniz. Bunun için telefonunuzu, saatinizi ya da anahtarlarınızı yem olarak kullanabilirsiniz. Olta içinse ayakkabı bağcıklarınızı çıkarabilirsiniz. Telefonunuzu yutacak kadar büyük bir balığı ayakkabı bağcığıyla yakalarken iyi şanslar. Teneke kutuların açma halkasını ters çevirirseniz pipeti ortasındaki boşluktan geçirebilirsiniz. Böylece sabit kalır. Silgilerin mavi tarafının amacı mürekkep lekesi çıkarmak değildir. Mavi taraf aslında daha kalın kağıtlardaki kalem izlerini çıkarmak içindir. Kırmızı taraf iz bıraktığı için mavi taraf bu zorlu görevi kolayca halledebilir. Çoğumuz postitleri yanlış yırtarız. Kağıdı yırtarken aşağıdan yukarıya değil, yana doğru çekmeyi deneyin. Bu sayede kıvrılmayacak ve yapışkanlığını uzun süre koruyacaktır. Lollipop çubuğundaki deliklerin amacını daha önce merak ettiniz mi? Bu soruya bir cevap bulma zamanı geldi. Şekerleme sıcak şerbet halinde döküldüğünde bu kısma yapışarak çubuğa sıkıca tutunabilir.